Merhabalar, saçlarınız mı dökülüyor ve saç döküntüsünden bıktınız mı? Tepenizde saç mı kalmadı? İşte çözüm Oriflame'in şampuanında ve saç spreyinde. Ve siz ne yapıyorsunuz? Normal saçlarınız kirlendiği zaman saçlarınızı normal olarak şampuanımızla yıkıyorsunuz. Hair X serisinin şampuanıyla saçlarınızı yıkıyorsunuz. Saçlarınızı yıkadıktan sonra da sabah akşam kuru saçınıza, saç diplerine saç toniğini sıkıyorsunuz ve ovuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle ovuyorsunuz saç dibinizi ve bunu 3 ay gibi bir süre kullandığınız zaman göreceksiniz ki saçlarınızın yerine, dökülen saçlarınızın yerine saçlarınız çıkmış ve saçlarınız güçlenmiş, saçlarınız daha çok uzamış ve döküntüsünde durmuş olarak göreceksiniz. Hatta 6 ay kullanan müşterilerimiz arasında saç çıktığını bile söyleyen müşterilerim oldu benim. Onun için sürekli bu bizim şampuanlarımızla saçlarınızı yıkamanız gerekiyor. Ve şöyle düşünün, eğer saçlarınıza siz her gün kimyasal ürün kullanır mısınız? Kimyasal maddeler döker misiniz? Tabii ki dökmezsiniz. Ama bilmediğiniz için marketten aldığınız, içeriğini bilmediğiniz şampuanları sürekli kullandığınız zaman ne oluyor? Saç deriniz zamanla yıpranıyor. Saç kökleriniz yıpranıyor ve saç döküntüleri başlıyor. Aslında o kadar kolay ki yapmanız gereken sadece Oriflame'in şampuanlarıyla, bitki ve çiçek özlerinden olan şampuanlarıyla saçlarınızı yıkıyorsunuz ve bu şampuanlar sizin saç derinize tedavi ediyor. Çünkü bitkisel olduğu için saç diplerinize zarar vermiyor. Onarılan saç dipleriniz bu sefer hem saç çıkıyor, hem saçlarınız güçleniyor, hem de saçlarınızın uzamasını sağlıyorsunuz. Ve nasıl kullanacaksınız? Kirlendikçe saçlarınızı yıkayacaksınız. Sonra da sabah akşam saç toniyle saç diplerinizi ovarak sıkacaksınız ve hem saçlarınızın döküntüsünden kurtulacaksınız, hem de daha gür, daha güçlü, daha sağlıklı, daha ışıl ışıl saçlara sahip olacaksınız. Yapmanız gereken nedir? Hemen mesaj atmak ve ürünlerimizi kullanmak, size ulaştırmamızı sağlamak ve kullanmak. Çok sevgiler.